Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güvercinlerimize kanat vereceğiz. Daha doğrusu kanat verdiklerimiz oldu. Bir iki günden beri konargaya çıkıp inenler var. Bak şu, bu tek kanadını arkadaşlar açtığım güvercinler bunlar. Birçok arkadaşımız hocam aç olsunlar. Bakın. Evet. Gayet de açlar mı? Fena değil. Çünkü dün de biraz yemledik. Dün biraz da konargaya çıktılar, indiler. Tek kanadını yapıyorum arkadaşlar. Bir, bir, bir kanadını. Ha bak. Ha bu adam tamam bakın. Bu birkaç, evet iki. Tamam. <laughs> Ben alıp konargaya koyacaktım. Güzel kendiler yaptı. Bak üç. İşte olay bu. Başka var mı? Başka kanadını, kanadı serbest olan bak üçü bak direkt çıktı. Biliyor yani artık. Şunu da aslında tek kanadı <clears throat> çözdük. Ama e, o çıkmadı. Evet. Bugün maalesef eşim yanımda olmadığı için çekimde biraz zorlanacağım. Şu bir Fenerbahçe'ye bir bakayım. Arkadaşlar bir saniye onu yakalamaya çalışayım. Şuraya şöyle emaneten koyalım telefonumuzu. İnşallah düşmez. Şöyle. Heh. Ben Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye bakacağım. Oo, siyahın bir tanesi direkt gitti. Nerede? Ha. Tamam. Şimdi. Aa, Fenerbahçe'yi çözmüşüm. Allah Allah, Fenerbahçe çözdük ama çıkmamış. Vay be. Şeyde. Salonda ceketimin cebinde al. Tamam. Fenerbahçe'nin ikisini bir çözüyorum arkadaşlar. Ah. Diğerlerinin tek. <laughs> Fenerbahçe'nin ikisini birden çözüyorum. Şimdi kaç oldu? Dört güvercinimiz oldu.
Fenerbahçe çıkmadı yine de. Aslında kanadı kanadı serbest olanlar var buradan. Ama kanadının serbest olduğunun farkında değil. Yukarı çıkabileceğinin. Bak. Bak yukarıdakiler yemini yiyor. Yukarıdakiler yemini yiyor. Şuraya bak atayım aslında. Kanat başka hangisine verdim? Şu bak siyahların iki tanesi yukarıda. Arkadaşlar. Ee, şu kara kanat postaya vermiş miyim arkadaşlar? Bir saniye ona bir bakayım. Bugünkü çekim için kusura bakmayın arkadaşlar. Tek olduğum için bugün böyle maalesef. Şöyle. Heh. Tamam, en azından yukarıdakiler görünüyor. Tamam. Normalde Fenerbahçe'nin şu anda iki kanadı da açık ama farkında değil yani. Bak, bunun da kanadı serbest. Arkadaşlar kanadı serbest, bilmiyor. Bak farkında değil. Yukarı çıkabileceğinin farkında değil. <laughs> Kanadının açık olduğunun farkında değil arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bak normalde kanadı açık. Bak nasıl bakıyor, görüyor musunuz? Kara kanat posta. Heh. Ha işte orada yem var. Şu. Bakın şu takımlı olan gövde mesela kanadı açık. Fenerbahçe'nin komple kanadı açık. Yukarıda çok yem atmışım ya. Hadi Keşpir sen de gel. Bak. Bak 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 bak. Kara kanadı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar şey davranıyor. Başka? Başka yukarı koyalım mı? Ne koyalım arkadaşlar? Şu göv mesela. Ah, ah bugün eşimin işi vardı, gelemedi. Böyle tek başımıza. Tek başına zor arkadaşlar. Bu işler gerçekten de eş desteği çok önemli. Eşim her zaman en büyük destekçim benim. Ben şu ayağa takımlı olanı alıp geliyorum. Bak yerde uçuyor bak normalde ha. Bak.
Hayır, diğerlerini ürküteceğiz bu gidişle. Neyse, içeri girenlerden bir bakayım arkadaşlar. Tamam. Bu böyle bir beyaz posta. Bunun kanadını hiç açmamışız. Bunu açalım. Evet. <laughs> Eşim olsaydı şimdi çok daha kolay olurdu. Alıp alıp her birini tek tek yukarı koyardım. Bakışlar garip, etrafı tanımaya çalışıyorlar. Allah Allah. Yani o kadar arkadaşlar aç olmalarına rağmen. Gerçi bak gelip gidip yiyorlar ama. Bak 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 ha, kara kanada bak. Şu aşağıdakiler. Şimdi burada önemli olan şu aşağıya inip kalkması. Birçok arkadaşımız öyle demiş. Hocam demiş, aç bırakacaksın, konargaya kondurup indireceksin. Bak yukarıdakiler yukarıyı silip süpürdüler şimdi. Aslında dün şu da yukarıdaydı arkadaşlar. Dün bu çıktı. Şu siyah kanatları açık, o da çıkabilir. Yani görüntü nasıl oluyor, ben buraya bıraktığımda hoş bir görüntü olmuyor diye biraz kaygılanıyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle bir deneme daha yapacağım. Evet. Hadi hadi, yukarıda bir şey kalmadı. Bu sefer gitmişken ikisini birden yakaladım. Şöyle siyah kanat açık çıkmıyor bak. Ama bir ürkerlerse var ya, her biri bir tarafa düşer arkadaşlar. Çünkü bazen bir yüksek bir sesten Şeyde dalabiliyor arkadaşlar. Alıcı kuş da dalabiliyor. Evet. İşte güzel bir manzara. üç, altı, sekiz tane güvercinimiz konarganın üzerinde şu anda. Koca olan, ay maşallah, dur bakalım. Yine güzel yorumlar gelmiş bir önceki videomuza. <laughs> Yine tamamı kaçar. Hocam Osmaniye'nin Yavuz güvercini bunlar mümkün mü demiş bastırman. İmkansız demiş birçok arkadaşımız. Dün dört tanesi burada yukarıdaydı arkadaşlar. Akşam üzeri kendiliğinden içeri girdiler. Ee, keşke onu görüntüleseydim. İlk başta çok uzun süre kaldılar. Hatta ben böyle sürmeye, kovalamaya çalıştım. Hiç oral olmadılar. Eyvah dedim, şimdi nasıl bunlar içeri girecek? Ama girdiler arkadaşlar. Tamam, yukarıyı silip süpürdüler. Evet. Şimdi bunları aşağıya çağırmada mesele. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Bak şimdi bu çağrımıza kim uyacak? Bak bak bak, kara kanatla siyah. Aha, siyah geldi bak, işte bu. Bir yukarıya bir aşağıya, bir yukarıya bir aşağıya. Aslında bu bizim e, şu anda kendi güvercinlerimize e, uyguladığımız, yaptığımız bu faaliyet. Güvercine yeni başlamak isteyen arkadaşlarımıza da ders niteliğinde, yani yeni güvercin nasıl alıştırılır? Bak şu beyaz ilk defa çıktı ya arkadaşlar, nasıl bakıyor. Oo, bak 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 bak. Vallahi niyetli gibi ha. Atlamaya niyetli gibi. Çok fena duruyor. Şşt, beyaz. Şşt. Nasıl bildim? Bakışından anladım arkadaşlar. Bakışından onun atlayacağını kestirdim bak. Böyle aşağı doğru böyle böyle nasıl bakıyordu. Kanadı tam olsaydı uçacaktı arkadaşlar o. İki kanadı olsaydı havalanacaktı. Şimdi onu alacağız. Arkadaşlar bir öpüşme mi görüyorum orada? Bak siyah tekrar çıktı şimdi yem, yem bulamayınca. Aşağıda yem bitince. Şimdi şuraya bir de bir kez daha çağıralım. Gel gel. Şu aşağıdakiler doyacak bunda da. <laughs> Ben bir aşağıya gidip bakayım arkadaşlar. Nereye düşmüş? Onu alıp bir geleyim. Merhaba, ne yapıyorsun? <laughs> Merdivenlerden çıkmak ister misin? <laughs> Bak bak, yolu da biliyor bak. Hadi bakalım. <laughs> Şuna bak ya. Arkadaşım, neden düştün aşağıya? Düştüğün gibi de çık.
Gel yardım et. Gel gel. <laughs> Baba gidişe bak şimdi. <laughs> Tamam, bu yeterli. Tut. Hı. Eski kuşçulardan kim kaldı? Ay maşallah. Diğerleri atlamamıştı ama bu arkadaş firar etti. Gel bakalım. Arkadaşım heyecan yaptın. Niye düştün sen? Hı hı. Orada yem yemek dururken neden attın kendini aşağıya? Ha bu arada boyaya değinmedik arkadaşlar. Boya çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Nasıl? Gördüğünüz gibi nasıl oluyor? Nasıl olmuş? Yukarının iç kısmı bu arada bitti. Bakın arkadaşlar, ha, daha boyalar da burada. Yukarının, gerçi ben bahsetmesem de zaten videoda bayağı çıkmıştır. Çok güzel oldu ya. Bak bu şu cephe. Aslında ilk günden yapmamız gereken buydu. Niye yapmadık? Niye ihmal ettik? Bilemiyorum. Adamım. Aşağı mı yukarı mı? Hadi bakalım. Hop. <laughs> Şimdi bu adamları yemle tekrar çağıracağız. Gel. Şöyle görecekleri şekilde. Aslında burada kanatsız bir şu şey var. Bak şu siyah çok cevala. Arkadaşlar nasıl iniyor çıkıyor yukarı. Şunda kanat yok. Bir de şunda galiba eksik. Şu iki siyah alacalar var ya arkadaşlar. İkisi de birbirine çok benziyor bu arada, değil mi? Bakın. Fenerbahçe sitesi çıkar, beyaz çıkar. Keşfirini açtım mı tam emin değilim. Şimdi bir sonraki. Aa, biri daha indi. Tamam. Bir sonraki aşamada tabi bunları her gün böyle yapmak lazım. Bir üç gün, beş gün. Ha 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 bak. İşte bu. Ha işte bu. Tamam. Evet. Vay. Atom markalı <laughs> şu beyazın biri şimdi fark ettim. O da konar geni. Üç tane kaldı yukarıda bakın. Bir keş, bir posta, bir siyah posta. Bir de koca olan yukarıda.
Tamam. Yeter mi arkadaşlar bugünlük? Şimdi yukarı atacağız, aşağı atacağız. Şimdi gene yukarı atacağım yemi. Heh. Gelin bakalım. Oo bak bak siyah kanat postaya bak. Bir aşağı bir yukarı yapıyor arkadaşlar. Şimdi kısmetse bunu üç beş gün daha böyle yapıp ondan sonra full kanat verip ikinci kanadı da açıp e, sonra kova, kovalarım herhalde arkadaşlar. Yoksa yine kendiliğinden uçmasını mı bekleriz bilemiyorum. Yine her zaman olduğu gibi o değerli yorumlarınızı esirgemeyin. Bak nasıl yukarı çıkıp iniyorlar, gördünüz mü arkadaşlar? Hadi yukarı çıkanlara ödül. Yukarı. Aşağıda yem yok. Gel yem yukarıda. Al. Yem yukarıda gel. Hadi bakalım. Çıkın hadi. Kim var aşağı inen az önceki kadrodan? Şu göv var. Çık. Şu diğeri var. Atomlar aşağıda. <laughs> Az önce yukarıdalardı. Bir arkadaşımız demiş. Hocam demiş. Böyle demiş. Yavuz güvercin biz de aldık. Konarga yaptık. Aç bıraktık. Ne yaptıysak yaptık. Gittiler hocam diyor. Seninkiler de gidecek diyor. <laughs> Çok güzel yorumlar var ya arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Ee, benim için sizlerin değerli yorumları çok önemli. O yüzden küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ee, planım bu. Anlattım ne yapacağımı. Uygun mu? Planımda bir hata var mı? Ne tavsiye ediyorsunuz arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi. Bak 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 nasıl konuyorlar, iniyorlar. Yorumlarınızı esirgemeyin. Evet, plan işe yaradı. Konargada, yem konargada. Hadi. Aşağıda durana yem yok. Çık yukarı. Şu keşmir de diyormuş. Kanadımı açmadın ki çıkayım. Açtım mı dün bunu bilemiyorum. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Videodan sonra hepsinin açık olduğundan emin olmam lazım. Şu aşağıda kalanlara da haksızlık olmasın. Ha bak yukarıdakiler mis gibi yiyor. Çık yukarı, yukarı çık. Çık yukarı. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.